Arkadaşlar merhaba. İlk videomdan da değindiğim üzere e, müsait olduğum süreler boyunca e, çeşitli konu başlıklarından bir olayın perde arkasını sizlere aktarmaya çalışacağım gözlemleyebildiğim kadarıyla. E, arkadaşlar öncelikle size, sizden bu konuda özür diliyorum. E, videolarımın görsel kalitesi olsun, çeşitli ses efektleri olsun biraz kötü geliyor olabilir. E, ben de biraz yoğun olduğundan dolayı arkadaşlar e, fazla özen gösteremiyorum. Kusura bakmayın arkadaşlar. Şimdilik böyle idare ederseniz sevinirim. Ee, arkadaşlar konuya gelecek olursak bugün çeşitli konu başlıklarından size e, bu konu başlıklarının perde arkasını aktarmak istiyorum. Yani sabit bir konumuz olmayacak bugün. Ee, arkadaşlar bildiğiniz üzere e, şu an pek çok ülkede Tarım Bakanlığı olsun, Sağlık Bakanlığı olsun pek çok bakanlık mevcut. Sadece Türkiye'de değil, pek çok ülkede, Rusya'da, Çin'de ve her ülkenin bakanlıkları mevcut biliyorsunuz. Peki arkadaşlar, şu an en basitinden ülkemizden en iyi örnek olacağı için ülkemizden örnek verecek olursak bildiğiniz üzere yani şu an Eğitim Bakanlığı doğru düzgün işlemiyor. Pek çoğumuz da bunu biliyoruz. Pek çok ülkenin Eğitim Bakanlığı işlemiyor. Ben ülkemizden örnek vermek istiyorum. En iyi örnek, en iyi anlayacağımız e, örnek olduğu için. Hani bize daha yakın geldiği için. E, biliyorsunuz ki eğitim sistemi yirmi yıldır, otuz yıldır, hatta kırk yıldır şu ana kadar hiçbir şekilde iyi gitmiyor arkadaşlar. Bunu ben, siz ve pek çok insan da bunu biliyor. Sağlık bak sistemi de aynı şekil. E, tarım sistemi de aynı şekil, hatta daha kötü. Niye diyecek olursanız arkadaşlar, zaten bu bunu anlatmama gerek yoktur. Kötü olduğunu anlatmama gerek yok. Pek çoğunuz biliyorsunuzdur. Peki bu neden arkadaşlar? Neden kötü? Arkadaşlar bildiğiniz üzere dünyanın küresel güçleri, yani küresel dünyayı yöneten güç, e, bildiğiniz üzere bunun pek çok güdümünde pek çok şirket bulunuyor arkadaşlar. Bu şirketlerine iş, bu şirketlere işlerini yaptırıyorlar. E, pek çok e, ülkeyle de bu şirketler pek çok ülkenin Tarım Bakanlığı olsun, Sağlık Bakanlığı olsun ve çeşitli bakanlıklarıyla arkadaşlar bu şirketlerin anlaşmaları mevcut. Yani Sağlık Bakanlıkları, Tarım Bakanlıkları bu şirketlerden habersiz elini dahi kolunu dahi kıpırdatamıyorlar. Herhangi bir insana sorun arkadaşlar sokaktan geçen eğitim sisteminin nasıl olması gerektiğini emin olun şu anki Eğitim Bakanlığı'ndan, Eğitim Bakanlığı'nın politikalarından daha iyi bir politika size gösterecektir. Yalnız sizce kendi alanında uzman olan bu Eğitim Bakanı neden neden hiçbir şekilde çözüm üretemiyor? Arkadaşlar bu Eğitim Bakanı'nın veya çeşitli bakanlıkların çözüm üretilmesine izin vermiyor arkadaşlar. Çünkü cahil bir toplum, cahil bir sistem, cahil bir sistemin insanları bu insanların yararına arkadaşlar. Bu sistemi yönetenlerin yararına. Sadece Türkiye için söylemiyorum. Tüm dünya genelinde zaten Çoğu bakanlık bunların güdümünde olduğu için, bunların güdümündeki şirketlerin elinde olduğu için arkadaşlar bu şirketlerin devlet istese dahi bu şirketler istemediği sürece cahil bir toplum amaçları yok arkadaşlar. Ve bu dünyayı yöneten küresel gücün yararına olduğu için toplum bu hale getirildi arkadaşlar. Şu an Sağlık Bakanlığı'nda, pardon Tarım Bakanlığı'nda arkadaşlar bildiğiniz üzere G D O'lu tohumlar, yani Tarım Bakanlığı istemese dahi G D O'lu tarımlar Türkiye'de oldukça, hatta dünyada oldukça yaygın arkadaşlar. Tarım Bakanlığı bunun farkında değil mi sizce? Sanki biz siz biliyoruz, Tarım Bakanlığı, koskocaman Tarım Bakanlığı, devlet politikası bunu bilmiyor. Bu an, akla ve mantığa sığacak şey değil arkadaşlar. Devlet de bunun farkında. G D O'lu ürünlerin zararını biliyor. Bunun farkında olan devlet, bunun farkında olan biz, yalnız devlet bunun farkında olmayacak. Arkadaşlar, yani böyle düşünmeyen arkadaşlar aklını başına toplasın diye e, söylüyorum. Aklının başına toplamasını istiyorum arkadaşlar. Çünkü Tarım Bakanlığı neden G D O ürünlere tepki gösteremiyor sizce? Çünkü yapacak bir şey yok arkadaşlar. Bugün İsrail'le, İsrail'in ve bu üst, üst gücün, e, küresel gücün güdümünde olan şirketlerin, İsrail'in pek çok ülkenin Tarım Bakanlığı ile arkadaşlar anlaşması mevcut. Bu Tarım Bakanlıkları onlardan habersiz adımını dahi atamıyor arkadaşlar. Yani bu yüzden kötü yönetiliyor bu bakanlıklar. Yoksa sıradan sokaktan bir insanı dahi götürseniz emin olun şu anki sistemden, mevcut sistemden daha iyi yönetir. Herhangi bir ülkenin işi söylüyorum bunu. Ama şu an baktığınız zaman arkadaşlar işin ehli insanlar bile Tarım Bakanlığı ve Eğitim Bakanlığı'nın başına geçtiği zaman hiçbir şey yapamıyor arkadaşlar. Hatta sistem daha kötüye gidiyor. Bu yüzden arkadaşlar emin olun ki bu, bu sistemi kuranlar ve e, bu sistemi getirenler arkadaşlar başta dediğim gibi sağlıklı bir insan istemediği için arkadaşlar Tarım Bakanlıklarının da sağlıklı bir şekilde iş, ve Sağlık Bakanlıklarının da sağlıklı bir şekilde işlemesine izin vermiyor arkadaşlar. Bundan dolayı da bildiğiniz üzere arkadaşlar ee, yani bu işlemeyen sistem için pek çok, yani en basitinden örnek vermem gerekirse arkadaşlar, bir mide yanması için doktora gittiğiniz arkadaşlar bir doktorun size verdiği ilacı altı ay yedi ay kullanmak zorundasınız. Neden? Neden yedi ay? Yani sıradan bir ilaca bile insanlar artık yedi ay, sekiz ay, bir yıl bağımlı hale getiriyor arkadaşlar.
Düşünebiliyor musunuz? Sıradan artık basit bir hastalık bile ömür boyu ilaç tedavisi gerektiriyor arkadaşlar. Küresel ilaç şirketleri, yani Sağlık Bakanlığı sizce bunun farkında değil mi? Bunu bir çözüm bulamaz mı? Elbette bulur. Yalnız küresel ilaç şirketleri bu bakanlıkları sadece ülkemiz için söylemiyor arkadaşlar. Çeşitli ülkelerin bakanlıklarına diz çöktürmüş durumda. Hatta bırakın bakanlıkları çe- çeşitli ülkelerin ülkelere dahi diz çöktürmüş durumda arkadaşlar. Devletlerin çoğunu faize bağlamış durumdalar. Devletler bu güçten habersiz pek çok devlet iş yapamıyor arkadaşlar. Bu güçten habersiz herhangi bir iş yapamıyor. Bundan dolayı arkadaşlar e, bildiğiniz üzere yani bu yapılanmaya karşı bir tepki hareketi oluştu nedense son yıllarda. E, doğala yönelim. Ülkemizde zaten bunun başlıca doğaya yönelim temasının başlıca başını çeken üç dört tane profesör olarak ve doktor olarak kendini nitelendiren üç dört tane insan var arkadaşlar. Bu adamlar biliyorsunuz ki herbalist, yani bitkiler üzerinden insanları doğayı, doğala yönlendirmeye çalışıyor arkadaşlar. Ben isim vermeyeceğim. Az çok tahmin ediyorsunuz kimdir. Her televizyon programı, pek çok televizyon programına çıkıp şu bitkidir, şunu kullanın, şu hastalık için şu bitkiyi kullanın derler arkadaşlar. Yalnız işin perde arkasında nasıl bu arkadaşlar? Bildiğiniz üzere size bahsetmiştim geçen videolarımda. Zayıf bir iktidar, güçlü, pardon, zayıf bir muhalefet güçlü iktidarın en temel yapı taşıdır arkadaşlar. Güçlü bir iktidar istiyorsanız karşınızda zayıf bir muhalefet olmak zorunda. Ülkemiz için de aynısı geçerli ve dünya için de aynı geçerli arkadaşlar. Aynı şey geçerli. Bugünkü mevcut iktidara bakın, gücünü nereden alır arkadaşlar? yirmi sene boyunca iktidarda kalmasının en temel nedeni ne arkadaşlar? Çünkü zayıf bir muhalefet var. Bildiğiniz gibi kaset skandalıyla başa gelen genel başkan, e, ana muhalefet genel başkanı lideri, genel başkanı, ana muhalefet lideri şu an on beş senedir kaç seçim kaybetmesine rağmen hala başta. En son bildiğiniz gibi Muharrem İnce partinin tüm zamanlardaki oy oranından daha on beş son on beş senedeki oy oranlarından en fazla oyu Muharrem İnce çıkarmasına rağmen herkesin gelecek seçim yüksek ihtimalle Cumhurbaşkanı olabilir gözüyle baktığı Muharrem İnce genel başkan tarafından partiden atıldı. Neden? Çünkü zayıf bir muhalefet isteniyor. Bu sadece ben siyasetle ilgilenmiyorum arkadaşlar. Bunu sadece size örnek olsun diye veriyorum. Yani bu olabilir, olmayabilir. Benim herhangi bir siyasi partiyle de alakam yok.
Yani bunu sadece size örnek olsun diye söylüyorum. Yani bildiğiniz üzere zayıf bir iktidar isteniyor. Zayıf, zayıf bir muhalefet isteniyor arkadaşlar. Bu yüzden güçlü bir iktidar meydana gelsin. Yani benim söylememe gerek yok. Tam C H P kendine geldi, seçimi kazanacak insanlar bunu söylüyor. Tam bunu söylerken ana muhalefet lideri, örnek veriyorum, memurlara bir laf atıyor. Ağır ithamlarda bulunuyor. Veya öğretmenlere ağır bir ithamlarda bulunuyor. Bir gaf, bir gaf söylüyor. Yani bir gafı ortaya çıkıyor. İşte arkadaşlar, bunun temel nedeni zayıf bir muhalefet oluşturuldu ve şu an oluşturuluyor. Ve de mevcut iktidar, tüm dünya için söylüyorum, tüm dünya için de geçerli oluyor. Sadece ben bunu ülkemize örnek olsun diye söylüyorum. Mevcut iktidar iktidarını sağlamlaştırdı. Bu oyunu görmeyen arkadaşlar hakikaten yani detaylıca bakmanızı, bu oyuna detaylıca bakmanızı istiyorum. Ee, aynı şekilde şu an Sağlık Bakanlığı da aynı şekilde. Yani zaten şu anki mevcut sistemin temel dayanağı bu arkadaşlar. Zayıf iktidar. Zayıf muhalefet pardon. Güçlü iktidar bundan doğuyor. Şu anki e, Sağlık Bakanlığı'nda Sağlık Bakanlığı'nda örnek vereceğim olursa herhangi bir Sağlık Bakanlığı'nda şu an biliyorsunuz ki doğa, doğaya yönelim hareketi meydana gelmeye başlıyor. Arkadaşlar peki niye? Çünkü mevcut insan, insanlar mevcut sistemin artık bir şeyin bir şeye fayda etmediğinden haberi oluyor pek çok insanın ve bunun için doğaya yönelmeye başlıyor arkadaşlar. Doğadan tedavi görmeye çalışıyor. Size bahsettiğim gibi Türkiye'de bu doğal tedavinin başını çeken üç dört tane kendi profesör olarak hitap eden üç dört tane insan var. Pek çok kanallara çıkıyorlar. Açıklamalar yapıyorlar. Şu kürü kullanın, şu bitki iyi gelir, şu hastalığa, şu öyle böyle. Yalnız arkadaşlar size az önce bahsettiğim gibi e, güçlü bir iktidarın zayıf muhalefeti olur. Ya da zayıf bir muhalefet oluşturulur, ardından iktidar sağlamlaştırılır. Şu an baktığınız gibi arkadaşlar e, artık doğaya yönelim bir lüks haline getirmeye çalışılıyor arkadaşlar. Halbuki doğa en ucuz şey doğadır arkadaşlar. Doğada örnek veriyorum, yaşayan bir insanın beş kuruş maliyeti olmaz. Ama doğayı lüks haline getirmeye çalışıyor arkadaşlar. Bugün bu bitki bitki doğaya yönelimin başını çeken üç dört tane insanın web siteleri var arkadaşlar. Bu web sitelerden ciddi miktarda gelir elde etmeye çalışıyorlar. Ve bildiğiniz üzere bu gelirde de arkadaşlar yani herhangi bir şekilde bu adamların sitelerine bakın arkadaşlar. üç beş liraya, örnek veriyorum, beş liraya mal ettikleri bir elma sirkesini otuz liraya arkadaşlar satıyorlar. Bunun nedeni ne? Arkadaşlar insanları, insanlara doğayı artık lüks haline getirmeye çalışıyor arkadaşlar. Bunu siz de farkındasınızdır.
Ve bundan dolayı e, bu gibi insanlar arkadaşlar bu sektörü artık para sektörü hal üzerine, kar sektörü haline dönüştürüyorlar. Bundan dolayı arkadaşlar bu tür insanlara dikkat etmenizi öneririm. Ee, ayrı bir mevzuya gelecek olursak arkadaşlar, diğer bir mevzu ise aşı arkadaşlar. Pek çok insan biliyor ki hani aşı ile ilgili teoriler gündemde arkadaşlar. Benim aşı ile ilgili söylemek istediğim şey şu. Arkadaşlar bugün aşıların temel e, formülü ne arkadaşlar? m R N A. m R N A aşıları. Pek çok aşıda m R N A aşısı. Tabi bu diğer e, m R N A aşısı olan aşılar bildiğiniz gibi m R N A, D N A, e, D, m R N A, mesajcı R N A ve m R N A'dan arkadaşlar bildiğiniz gibi e, D N A da etkileniyor. Ve bundan dolayı arkadaşlar bugün ben aşı oldum bana bir şey olmadı diyebilirsiniz. Yalnız m R N A aşısı olduğu için bu aşılar yarın öbür gün çocuklarınızda veya çocuğunuzun çocuğunuzda bir sıkıntı çıkarsa siz herhangi bir şekilde bir başvuru yapamıyorsunuz. Çünkü sorumluluk reddini adamlar sizi imzalatmış. Bundan dolayı arkadaşlar ee, bu bin yıldır insanlığa diz çöktürmek, insanlığın temel düşmanı olan bu akıl, bin yıldır bekleyen, bin yıldır fırsat kollayan bu akıl, sizce sizin çocuğunun çocuğunu veya çocuğunuzun çocuğa kadar, sizin çocuğunuza kadar olan bir süreyi mi bekleyemeyecek arkadaşlar? Yüz mü bekle, yüz yıl mı bekleyemeyecek? Emin olun bunu ne bekler. Yani bugün size bir şey çıkmadı diye sevinmeyin veya aşı olayım demeyin. Çünkü yarın öbür gün çocuklarınızı etkileyebilir ki bunun içinde daha ne olduğu belli değil. D N A'nızı etki ediyor arkadaşlar. m R N A aşısı. Yani yarın öbür gün sizin D N A'nızdan çıkar, bunu bilemeyiz. Bundan dolayı olmanızı önermem arkadaşlar ki yani olduk diye toplumda hiçbir ölüm sayısı azalmadı ve ölüm sayıları ve vaka sayıları geçen senelerden çok daha fazla arkadaşlar.